İslamiyet, Peygamberimize gelen vahiy ile 610 yılında Arap Yarımadası'nın Mekke şehrinde doğmuş ve tevhid inancını yaymaya başlamasıyla ortaya çıkmıştır. İslam öncesi cahiliye dönemi, Arap toplumunda okuma yazma oranının düşüklüğü, medeniyetin geri kalması, putperestlik ve kadın haklarının göz ardı edilmesi ile karakterize edilmiştir. Arap Yarımadası coğrafi olarak Asya, Avrupa ve Afrika'nın kesişiminde yer almış, kuzeyinde Doğu Roma, doğusunda Sasani ve güneyinde Habeş Krallığı ile çevrilmiş, çöl iklimi nedeniyle ekonomik getirisi sınırlı bir alan olmuştur. Bu dönemde toplum, göçebe bedeviler, yerleşik hadariler ve yarı göçebe kabileler şeklinde örgütlenmiş, ekonomik faaliyetler tarım, hayvancılık ve ticaret üzerine kurulmuş, dinler açısından ise yoğun olarak putperestlik hakim olup Hristiyanlık, Musevilik ve Haniflik gibi inançlarda bulunmuştur. H.Z. Muhammed, Medine'ye hicret ettikten sonra toplumda düzeni sağlamak ve adaleti tesis etmek amacıyla Medine Sözleşmesi'ni uygulamış, bu anayasa ile ölüm, cinsel hayat, adalet, hile ve özgürlük gibi konularda temel kurallar koymuş ve kanun koyucuların eşit ve adil davranmasını tembihlemiştir. İslam'ın yayılması sürecinde Bedir, Uhud, Hendek, Hayber, Miud, Mekke'nin fethi, Huneyn ve Tebük seferleri ile Arap Yarımadası'nda hakimiyet sağlanmış ve İslam dini güvence altına alınmıştır. H.Z. Peygamber'in vefatından sonra dört halife döneminde H.Z. Ebu Bekir, H.Z. Ömer, H.Z. Osman ve H.Z. Ali dönemlerinde fetihler hızla devam etmiş, Arabistan dışına seferler düzenlenmiş, Suriye, Filistin, Irak, İran ve Kuzey Afrika toprakları İslam hakimiyetine girmiştir. Ardından Emeviler ve Abbasiler dönemi gelmiş, Emeviler Şam merkezli mutlakiyetçi yönetim kurarken fetihlere önem vermiş, Abbasiler Bağdat merkezli bir medeniyet inşa ederek bilim, sanat ve yönetimde altın çağı başlatmış ve bu dönemde vezirlik, divan-ı mezalim ve Türk askerleri ile onlu sistem gibi düzenlemeler yapılmıştır. Mısır'da Tolunoğulları, İhşidiler, Eyyubiler ve Memluklular gibi Türk devletleri kurulmuş, Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü Haçlılardan kurtarması ve Memlukluların İslam dünyasında güçlenmesi dikkat çekmiştir. İslam medeniyeti, Kur'an'ın düşünmeye ve akletmeye çağırmasıyla bilim ve eğitimde önemli kurumlar kurmuş, matematik, astronomi, fizik, tıp gibi alanlarda ilerlemeler kaydetmiş ve Bilge Kağan, Biruni, Farabi, İbn Sina, İbn Rüşd, Gazali ve Ömer Hayyam gibi alimler yetiştirmiştir.